Yapılmış olan çalışmalar bize gösteriyor ki, ülkemizde yapılmış olan çalışmalar bize gösteriyor ki Türk halkı olarak biz günde 18 gram tuz tüketiyoruz. Dünya Sağlık Örgütü bize diyor ki günde yaklaşık olarak 4 ila 6 gram tuz tüketmelisin. Biz Türk halkı olarak tüketmemiz gereken tuzun 3 katından daha fazlasını tüketmeye başlamış durumdayız. Ancak yakın geçmişte tuzun bu kadar yüksek kullanılmayı ve kronik hastalıklar arasındaki ilişkiyi Sağlık Bakanlığı ve sağlık personelleri arasında ciddi anlamda tartışıldı ve neler yapabileceğimiz konusunda planlar yapıldı ve Sağlık Bakanlığı'nın da katkılarıyla birlikte ülkede tuz kullanımının düşürülmesine yönelik olarak belli çalışmalar gerçekleştirdi. Şu anda günlük 15 gramın altında tuz tüketimi sağladığımız bir toplumumuz var ve bunu kısa süre içinde gerçekleştirmiş olduk. Bu yiyeceklerimizi saklamak için kullandığımız tuzdan kıstığımız miktardı ama sofraya oturduğumuzda tadına bakmadan eklediğimiz tuzu da azaltırsak biz de sağlıklı bir tuz tüketimi sağlamış olacağız tüm dünya ile birlikte. Biz tuzu besinleri saklamak için, aynı zamanda ekmeğin kalitesini, gluten yapımının da kalitesini arttırmak için kullanıyoruz. İşte ekmeğin içine eklenen tuz miktarı bir miktar kadar düşürüldü ve bu düşürme gerçekten bizim şu anda en çok tükettiğimiz besin ekmek olduğu için ekmekteki düşüklük de günlük tuz tüketimimizi ciddi anlamda azalttı.
Bu yönden baktığımızda besinleri saklamak için kullandığımız, sadece ekmeği yapmak için ya da ekmeğin tadını, lezzetini vermek için ya da raf ömrünü uzatmak için değil, aynı zamanda baharatları saklamak için de tuzu kullanıyoruz. Turşularımızı da tuzdan yapıyoruz, zeytinimizi de tuzluyoruz. Dolayısıyla burada kullandığımız tuzların da miktarının ciddi anlamda düşürülmesi gerekiyor. Ama bunu yaparken de belirli kriterler göz önüne alınarak yapılıyor. Bunun için de Türk Gıda Kodeksine uygun şekilde azaltmalar yapılıyor. Yani bakanlıklarla birlikte çalışılmaktadır bu konuyla ilgili. Sağlık açısından iyotlu tuzu kullanmamız gerekiyor. İyotlu tuz bizim için çok önemli çünkü biz topraklarımızda iyot fakiri bir ülkeyiz ve iyotlu tuz bizim için çok önemli. Medikal bir gereklilik olmadığı sürece iyotlu tuz kullanmak bizim için gereklilik. Bu yüzden de biz eklemeyi, iyot eklemesini tuza yaptık, zenginleştirmeyi ülke olarak ve iyotlu tuz olarak tüketiyoruz. Bu şekilde iyot ihtiyacımızı da karşılıyoruz. Şu anda en iyi iyot kaynağı bizim için tuz oluyor. Sağlıklı tuz dediğimiz şey budur. Sağlıklı tuz dediğimiz şey aslında bildiğimiz iyotlu tuzumuz sodyum klorür, iyotlu sodyum klorür kullanmamız ve miktarında kullanmamızdır. Sağlıklı dediğimiz budur. Bunun dışında diğer tuzlar, kaya tuzu, işte pembe tuz ya da farklı renkteki tuzların renk veren öğelerinin ya da kimyasallarının ne olduğunu iyi bilmek gerekiyor. Çünkü bazen renk veren öğeler ağır metallerde olabiliyor ve tuz kullanımıyla onları vücudumuza alıp toksik etkiye maruz kalma riskini ortaya çıkarmış olabiliyoruz. Bu nedenle en sağlıklı tuz miktarında kullanılan iyotlu tuzdur. Biz çocuklarımıza çok küçük yaşlarından itibaren, aylarından itibaren normal damak tadına alıştırıyoruz. Kendi damak tadımıza alıştırıyoruz. Oysa ki çocuklara tuz kullanımını 12 aydan sonraya öneririz biz. Çocuklara tuzlu yemekleri vermeyiz, damak tadını kendi geliştirsin diye. Ancak erken dönemde yapıldığı zaman bu bir davranış şekli haline geliyor. Ve gelecekte de işte şu anda bulunduğumuz durumda sofraya oturur oturmaz tuzlu da olsa tuzsuz da olsa bir tuz ekme alışkanlığı edinmiş oluyoruz. Bu nedenle özellikle sofraya oturur oturmaz tuzun ekilmemesini, önce yemeğin tadına bakılması, damak tadına uyuyorsa tuz ekilmeye gerek yoksa ekilmeden devam etmesi ama uymuyorsa bir miktar kadar eklenmesini tavsiye ediyoruz. Ama her şeyden önemlisi bu davranış değişikliğini geliştirebilmek için çocuklarımıza 12 aydan önce tuzu vermememiz gerekiyor.
Unlara 800 gram, 800-850 gram tuz oranı kullanırken Sağlık Bakanlığı'nın tebliğinden sonra 700-750 gramlık tuz oranıyla devam etmiş bulunmaktayız. Burada halkımızın sağlığını ön plana tutup ekmeklerimizi en iyi şekilde üretmeye devam ediyoruz.